Tamam, tamam. Yok, hayır, hayır, hayır. Abo. Kaza olursa suçlu kim şimdi? Kaza olursa suçlu kim burada?
Abi ışıkta bir problem oldu da.
8 dakikadır yanıyor kırmızı.
Niye öyle oldu?
İyi günler. Ben bu mahalleye yakın bir yerde oturuyorum. Yukarıda 100 metre evim var. Bu kavşağa geldiğim zaman Koyunbaba Mahallesi'nden çarşıya gidecektim. İlk önce kırmızı 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika oldu, 4 dakika oldu. Baktım ki trafik çoğaldı. Ben aracımı kuyruktan çıkardım. Halen kırmızı yanıyordu. Bir dakika önce yeşile döndü. Yani ortalama bir 7-8 dakika kırmızıda araçlar bekledi burada. Umarız korkulan olmadı yani. Herhangi bir trafik kazası falan sebebiyet vermedi. Çünkü burası işlek bir yol. D100 karayolu, çok yoğun bir trafik olan bir yer. Kazasız belasız bu sinyalizasyon hatasını atlattık. Herkese büyük geçmiş olsun.